Selamünaleyküm arkadaşlar. 10. sınıf Osmanlı Türkçesi 1. dönem 2. yazılı hazırlık videosuna hoş geldiniz. Kanalımızın oynatma listelerinden diğer yazılı hazırlık videolarına ve ders kitabının cevaplarına ulaşabilirsiniz. Ders kitabının cevaplarının içerisinde arkadaşlar ünite değerlendirme soruları da var. Ve diğer yazılı hazırlık videolarına 1. dönem 1. yazılı hazırlık videosuna da faydalı olması açısından geriye dönük atladığımız noktalar varsa arkadaşlar onları da tekrar etmek adına bakabilirsiniz. Hepinize gireceğiniz bütün sınavlarda Allah yardımcınız olsun. Allah zihin açıklığı versin. Allah yar ve yardımcınız olsun. Hepinize başarılar diliyorum. Yorumlarda arkadaşlar tavsiye ve önerilerinizi yazarsanız, abone olup bizi desteklerseniz biz de bu işe daha bir aşkla şevkle devam ederiz. Şimdiden teşekkürler. Evet, bu arkadaşlar 3. video. Bir normal klasik tarzda bir tane hazırladık ikinci yazılı için. Bir tane daha böyle test şeklinde var 12 soruluk. Bu da ikincisi. Videolar kısa kısa olması açısından ikisini birleştirmeden ayrı ayrı yaptım. Aslında üçünü beraber birleştirip bir saatlik bir video uzun uzadıya yapmak istiyordum. Dolayısıyla sizi çok fazla sıkmamak için böyle biraz bölerekten yaptım. İnşallah sizler için faydalı oluyordur. Diğer iki videoyu da izlemeyi ihmal etmeyelim. Faydalı olur inşallah. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Aşağıdaki hangisi Osmanlı Türkçesinde okutucu harf olarak kullanılmaz? Evet, okutucu harflerimiz arkadaşlar bizim Elif, Vav, Y ve H idi arkadaşlar. H kesinlikle başta gelmiyor. Bunu söyleyelim. Ortadaki açık seslerde arkadaşlar geliyor. Vav okutucu harfimiz ne sesleri veriyordu? O, Ö, U, Ü seslerini veriyordu. Geldik Y harfimiz arkadaşlar. I, I seslerini veriyordu okutucu. H harfimiz E, A sesi veriyordu ama başta kullanılmıyordu. Bunu söyleyeyim. Gaf harfimiz okutucu bir harf değil. Elif harfi de E, A seslerini veriyordu arkadaşlar. Ama Elif'i başta şu şekilde iki tane aynı anlam yazışları aynı olan kelimelerde ayırmak için A'la mı E ile mi başlayacağız? Ayırmak için şu üzerine şu işareti koyduğumuzda A sesi veriyordu. Okunuşları genelde aynı olan kelimelerde. Aşağıdaki kelimelerin hangisinde elif harfinin üzerine met ya da hemze işareti konmazsa farklı okunabilir? Bak, hemze işareti konmazsa farklı okunabilir. Şimdi geldim. El, ak, ak, ara, aslan, araç. Arkadaşlar bunlarda E koyduğumuzda ereç, eslen demeyiz. Bunlar cevabımız olamaz bizim. Era diyemeyiz. Ama burada ak arkadaşlar bu burada şu hemze işaretini koymadığımızda arkadaşlar şu hemzeyi koyduğumuzda da bu E olduğunu belirtiyor bize. Bu el olur arkadaşlar koyduğumuzda. Koymadığımızda el ya da al diye okunabilir. Bu kırmızı anlamındaki al ya da almak anlamındaki al olabilir. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız A şıkkı. <coughs> Aşağıdaki kelimelerden hangisinin yazımı yanlıştır? Yazımı yanlış olan kelimeyi. Çocuk yazımı doğru bakın. Ç okutucu vav var. Cuk. Evet, yazımı doğru. Dede. Arkadaşlar dede burada bakın şu şekilde yazılır.
Bu şekilde. Yani burada yazımı yanlış. Bu okutucu harfle alakalı şunu söyleyeyim. H arkadaşlar normalde kendinden sonra birleşmeyen 8 harfimizi daha önce söylemiştik. Bir daha hatırlatalım. Elif, Dal, Zel, R, Z, Vav, J ve Lam elif. 8 tane harfimiz var. Lam elif. Şimdi arkadaşlar H kendinden sonra, bu kendinden sonra birleşmeyen harfler bu 8 harfimiz. Arkadaşlar okutucu harflerimizde Elif, Vav, Y ve H. H de kendinden sonra birleşmediği durumlar var arkadaşlar. Aslında bunun da şöyle durumlar okutucu olduğunda H kendisinden sonrasıyla birleşmez. De de bu şekilde yazılır. Dolayısıyla bunu da karıştırmayalım. Şayet bir kelimenin içerisinde kendinden sonra birleşmiyorsa H, bilin ki o H okutucu harftir ve E, A sesi bize verir. Nene. Geldik dördüncü soruya. Cümlesinin okunuşu aşağıdakilerden hangisidir? Aç, arslan, av arar. Aç, arslan, av arar. Aç, arslan, ev arar, gitti. Aç, arslan, av arar. Cevabım olabilir. Diğerlerine de bakalım. Aç, bak burada olmadı. Yine ev dedi. Olmaz. Aç, aslan, av arar. Aç, aslan, av arar. Aç, aslan, av erer. Bu da ererden gitti. Şu iki tanesi bakarsak arkadaşlar arslan. Bakın arslan. R burada. Burada R olmadığı için cevabımız arkadaşlar B şıkkı. Yaşar sağlam masa yapar cümlesinin Osmanlı Türkçesiyle yazılışı hangi seçenekte yer almaktadır? Yaşar. Yaşar sağlam masa yapar. Buradaki saklam arkadaşlar şu gaf bizim gidişatımızı bozdu. Burada yumuşak G olması lazımdı, gitti. Yaşar sağlam masa yapar. Burada da Yaşar sağlam masa yapar. Arkadaşlar şurada bir hatamız burada var. Masa ya şöyle masa diye yazılır ya da şu şekilde de yazılabilir masa. Bu şekilde de yazılabilir. Mim ve sat. Burada da arkadaşlar şundan dolayı gitti. Geldim diğerlerine. Yaşar sağlam masa yapar. Yaşar sağlam masa yapar. Yaşar sağlam. Buraya kadar şöyle bakarsak. Evet, burada da sinden gitti arkadaşlar. Kalın olduğu için sat harfiyle yazılacak. Burada da gaftan gitti. Bakın saklam yine. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. Yaşar sağlam masa yapar.
Aşağıdaki kelimelerin hangisinde bütün heceler açık hecedir? Biz açık hece neye diyoruz arkadaşlar? İlk hecesi kapalı olmayan. Mesela örnek verelim. Bakın aşağı, bak A açık hece. Sessiz harf yok kendisinden sonra. Şa açık hece. G açık hece. Da açık hece. Ki açık hece. Cüm. Bakın cüm kapalı hece. Sesli harfle bitmiyor. L açık hece. L açık hece. Rin açık değil kapalı hece arkadaşlar. Han kapalı hece. Gi açık hece. Sin kapalı hece. D açık hece. Anlamışızdır umarım. Yani sesli harfle bitiyorsa arkadaşlar açık hece, sesli harfle bitmiyorsa kapalı hece. Bakarsak hangisinde bütün heceler açık hecedir diyor. Kazma. Bak kaz kapalı hece. Ma sonu açık hece. Ekmek. Bunların ikisi de kapalı hece. E açık hece. Lek kapalı hece. Bu da gitti. Bal kapalı hece. Ta açık hece. Bakın ba, ca, da. Hepsi açık hece arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı. Ba. Hepsi sesli harfle bitiyor. Bakın ba, ca, da. Hecelerimizin hepsi sesli harfle bitiyor. Dolayısıyla açık hece. Hangi kelimenin sonundaki okutucu H harfi farklı bir sesi karşılamaktadır diyor. Okutucu H harfi farklı bir sesi karşılamaktadır. Tere, evet. Marka, teneke, dere, sele. Arkadaşlar bakın burada E sesini karşılıyor. Tere, dere, E sesini karşılıyor okutucu harfi. Sele, E sesini karşılıyor. Teneke, E sesini karşılıyor. Burada marka ne sesini karşılıyor? A sesini karşılıyor. Cevabımız B şıkkı. Geldim diğer sorumuza. Aşağıdaki kelimelerden hangisinin yazımı yanlıştır? Nerede? Doğru arkadaşlar. Okutucu H'ler bakın kendisinden sonrasında birleşmemiş. Nerede? Bekleme. Doğru. Şimdi süslenmek. Arkadaşlar burada sü'den sonrasında U, Ü okutucumuz neydi? Vav'dı. Burada bir vav olması lazımdı. Bu yanlış yazılmıştır. Erkek, terlemek, bunlar doğru. Buradaki yazım yanlış sebebini söyledik. Yukarıdaki cümlede hangi kelime yanlış yazılmıştır? Annem çayda şeker, bezelyede salça. Bezelyede salça sever. Arkadaşlar burada annem kelimesindeki anne şu şekilde, annem bu şekilde. Arkadaşlar şurada bir okutucu H olacak. Anne bu şekilde yazılıyor. Dolayısıyla benim buradaki cevabım arkadaşlar A şıkkı.
Şunda var yanlış. Burada bir mimden öncesinde bir okutucu H harfi olacak. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde vav okutucusu sadece ince ünlü sesleri karşılamaktadır? Yani ince ünlü o, hangisinde vav okutucusu sadece ünlü, ince ünlüleri diyor. Bakın o kalın, yun kalın, U sesi verdi, O sesi verdi. Cevabım oyun. Bu değil. Koyun. Yine U ve U sesi. Bu da gitti. Sol. Bu da kalın. Kurşun kalın. Sadece incele dediği için Ü. Bak vav okutucusu Ü sesi verdi. Burada yine Ü sesi verdi. Üzüm. Üzüm. Cevabımız D şıkkı. Pardon şöyle, evet şunu daire içine alalım. Onu da çizdik. Yanlışlıkla o çizdiğimizi karalayalım. Silelim. Evet, yukarıdaki cümlenin doğru okunuşu hangisidir? Ozan çok düzgün konuşuyor. Ozan çok düzgün konuşuyor. Ozan düzgün konuşuyor. Çok burada yok. Gitti. Ozan çok düzgün konuşuyor. Konuşur. Bak konuşuyor değil. Burada konuşuyor arkadaşlar. Konuşur değil. Burada buradan gitti. Ozan çok düzgün konuşuyor. Evet. Geçmiş zamanla alakalı to yoktu. Bunlar bundan gitti. Cevabımız arkadaşlar C şıkkı. Geldik arkadaşlar 12. soruya. Aşağıdaki kelimelerin hangisinde okutucu Y harfi farklı bir sesi karşılamaktadır? Bakın tilki. Y burada okutucu bir ses. Tilki. Evet. Farklı bir ses dediği için devam ediyoruz. Silgi. Silmekten arkadaşlar bir yapım eki gibi düşünün. Silgiden silmekten silgi olmuş. Farklı. Şimdi bakalım. Yani ya bu şekilde gelecek gelecek olan ya bu şekilde gelecek. Bilim. Bakın Y burada okutucu. Burada aslında neydi arkadaşlar? Bu normalde okutucuydu. Buradaki okutucu değil. Şimdi buraya geldim. Bilim. Bilim. İkisi de okutucu. Dolayısıyla aslında diğerlerine bakmaya bile gerek yok. Yani ya bu şekilde gelecek ya bu şekilde gelecek dedim. Bu gelen Y okutucu şeklinde geldi. Buradaki okutucu değil. Ne? Yapım ek. Silgi. Silmekten. Şimdi o zaman cevabım B şıkkı. Ama kışlık. Sivri. Cevabım B şıkkı. Kışlık, sivri. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde okutucu Y harfi farklı bir görevde kullanılmıştır? Irmak, uykucu, ıspanak, titiz, çekiç. Hepsinde arkadaşlar bak okuyucu, okuyucu, çekiç derken okutucu, i sesi bak ç, kiç, titiz, y'ler i sesi verdi. Y'ler ı sesi verdi. Ispanak ı sesi verdi. Burada y okutucu değil arkadaşlar. Buradaki y kelimenin kökünde olan bir y. Uykucu. Burada ırmak yine y okutucu. Buradakinde okutucu olmadığı için farklı bir görevde kullanılmıştır.
Bazı kelimelerin ilk hecesindeki E sesi Y okutucusu ile gösterilir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu kurala uygun bir örnek vardır? Yani bazı kelimelerin ilk hecesindeki E sesi Y okutucusu ile gösterilir. Arkadaşlar normalde yemek Anadolu'da hala kullanılır. Yemek, dimek. Bakın buradaki Y okutucusu E sesiyle kullanılmış. Ama Anadolu'da hala yemek değil yemek. Evet, yemek yiyeceğiz. Bakın yemek yiyeceğiz. Bak yemek yiyeceğiz. Diyeceğiz. Demekten didim. Hala kullanılıyor arkadaşlar Anadolu'nun bazı yerlerinde, birçok yerde, birçok yörede hala kullanılıyor. Didim. Yani bakın Y okutucusu ile bu gösteriliyor. Cevabımız bu aslında ama diğerlerine bakalım. İşçi. Çilek, çilek, pil, ip. Hepsinde evet i sesiyle burada E sesi görevinde Y harfi. Arkadaşlar bir yazılı hazırlık videomuzun daha sonuna geldik. İnşallah bu videolar sizler için faydalı oluyordur. 3 tane videomuz var bu yazılı hazırlık için. Yani 10'ar 15'er dakikalık kısa kısa arkadaşlar. İnşallah sizler için faydalı olur. İnşallah sınavlardan güzel notlar alırsınız. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah zihin açıklığı versin. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinize başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.